Arkadaşlar, Kedi Tarot'a hoş geldiniz. Amerika'dan selamlar, sevgiler. Nasılsınız? Keyifler nasıl? Çok şükür cuma, hafta sonu en sevdiğim zamanlar. İşte bitmesine 2 dakika var ama ben hemen açılıma başlayacağım. Sonra da hafta sonuna güzel bir giriş inşallah hepimiz yapacağız. Hadi bakalım anın enerjisinde bakalım ne durumdaymış size karşı düşünceleriyle başlayalım aklınızdaki kişinin. Düşünceleri. Hala mesaj geliyor işte. Perfect. Şimdi en önemli başlangıcımız. Sizin kılıç kraliçesi duruşunuz onda büyük bir yıkım yaratmış. Kılıç kraliçesi duruşunuz, daha zihinde olmanız, daha keskin olmanız, kendi çizgilerinizi çizip orada kalmanız, oraya çok fazla böyle canım, cicim, bebeğim, seviyorum, aşkım değil de hop bir dakika dur ya, ben de varım burada, benim de isteklerim var. Oluyor mu olmuyor mu, nedir ne değildir <laughs> sorguladığınız, fazla kendinizi hani böyle daha zihinde kaldığınız, fazla duygusal ve böyle verici olmadığınız kesinlikle bir durumdasınız ve sizin bir durumunuz o kişide bir şeye sebep olmuş. Yıkılan kuleyle evet bir yıkılma, bir değişmeye doğru itmiş sanki sizin o durumunuz. Ve bundan sonra da zaten bu yıkımdan sonra da bir hareketlenme isteği, hani sanki bir dakika dur ne oluyor, ne yıkılıyor, ne bitiyor falan deyip sanki böyle bir hareketlenme isteği doğmuş içinde. Yani gerçekten böyle bir niyetine girmiş onun ve böyle ufak da olsa bir şey sunmak, bir hareket yapmak ve bir şey sunmak gibi bir mood'a geçmiş ve bunu yaparak böylece hani kendisi kontrolü tekrar ele almak, tekrar buradaki hani bir zafer kazanmak, burada hani Bir şey değil yani, bir dakika ben burayı halletmem lazım, bu meseleyi böyle küstüm gittim, keskinim olmuyor falan değil de bir dakika ben bir orayı bir toparlayayım, ben orada bir gücümü yerine getireyim durumuna geçmiş. Ama şöyle de bir durum var. Aynı şeyleri yaparak farklı bir sonuç bekleyerek bir tamamlanma bekliyor. Bak, aynı şeyleri yapıyor, yapıyor, yapıyor ama boşa kürek çekiyor. Çünkü orada beklediği tamamlanmanın olması mümkün değil. Aynı şeyi yapıp farklı bir sonuç bekliyor. Aynı trendde gidiyor, değiştirmiyor. Yani sizin bu duruşunuzun sebebi olan durumları değiştirmek yerine aynı şekilde tekrar bir dakika ben gene aynı şeyleri bir başka türlü şekilde, başka türlü değil de hani yine hani aynı şeye sokmaya çalışıyor kendisini. Belki hani durdu vermedi bir dönem, çünkü burada duran kartlar var. O vermediği şeyleri hadi bir köy bağışlayayım, ben bir şeyler vereyim. Tekrar ama aynı, ama hani öyle eskiden beri olan durum, öyle fazla bir şey değil. Onları verip sizinle bir tamamlanma, tekrar sizi o mood'dan çıkarma, sizi işte tekrar duyguya çekme, onun istediği kıvama gelmeniz falan filan yapmak istiyor. Ama oluyor mu? Hayır, tabii ki olmuyor. Yani aynı şeyi yapıp farklı sonucu ancak aptallar beklerler. Bu da aynı şeyi yapıp farklı bir sonuç bekliyor. Tamam, belki daha önce sevdiğiniz için aynı şeyleri yapıp farklı siz ona karşılık vermiş olabilirsiniz. Ama artık hani sizin duruşunuz bir dakika ben artık aynı şeyleri, aynı döngüyü yaşayıp yaşayıp senden aynı şeyleri alıp sana eskisi gibi böyle akıtmayacağım. Ver yani şeyim yok artık. Senin bu tavrına daha fazla prim yapmıyorum, kabul etmiyorum. Böylece burada bir tamamlanma falan yaşamak yok. Öyle bir şey, öyle bir dünya yok yani. Vermeyip vermeyip sonra okey hadi bir tamamlanalım, her şey yoluna girsin. Hayır, siz onu yapmıyorsunuz. Ve siz onu yapmadığınız zaman da işte o zaman bir uyanışla bu sefer evet vites artıp daha hızlı hareketlenmelerle, daha böyle hızlı bir iletişim, hızlı bir şey, hareketlenme yani ye geçip orada evet bir barışı sağlamak istiyor. Evet, orada bir düzeni tekrar oturtturmak, bir barışı sağlamak ve sıfırdan yepyeni bir başlangıç yapma isteği var. Valla her şeyde Koç burcunda. Zaten buradaki o imparatorla da hani o Koç enerjisi, evet biraz savaşçı bir enerjisi de var. Okey, ama Mars olduğu için, ama diğer taraftan da hani hızlı, başlatıcı, temiz enerji, hani taze enerji buradaki şeyle birlikte geldiği için, Joker'le birlikte geldiği için. Dolayısıyla evet bazı eski huylarından vazgeçip sanki bir yeni bir başlangıç yapma durumuna doğru gidiyor sanki gibi gözüküyor. Çünkü başka türlü burada bak sizin tek duruşunuz var. O tek duruşunuzda Ben artık bunu bu şekilde kabul etmiyorum duruşu ve dolayısıyla da hep bir şeyler yapmaya çalışan taraf sizi buradan çıkarmak için o gibi gözüküyor. Farkındalığı olmuş en azından. Güzel. Bir de duygularına bakalım. Bak duygularında daha bir iletişim. Güzel. Şimdi duygularında evet bir beklediği bir hamlesi, bir yaratıcı enerjisi var, tamam, okey. Ve burada bir şeyi yaratabilecek malzemesi elinde var, var. Duygusu var mı? Var. Buradaki sizi sıkıştırdığı, dolayısıyla kendinin de sıkıştığı, hareket etmediği durumu kırmak ve burada bir dengeye getirerek bir toparlanma yaşaması gerektiğini hani hislerinde öyle bir durum var. Hani duygusal olarak çok yüksek, sizi bu görmediğiniz, sizin ona kapalı olduğunuz alandan çıkarmak için size sanki şöyle bir duygu sunacak. Duygu sunan bir başlangıç durumu var. Bir dengeye gelme durumu var ve bu denge inşallah sanırım, <laughs> umarım şeyle ilgili, siz ve tercih ettiği diğer mevzularla ilgili. Sanki böyle artık orada o bir dengeyi kuracak ve tamam diyecek. Yani tamam, hani başka birisi varsa o konuyu artık çözecek sizin hayrınıza. İşte ben bekarlığı seviyorum, ilişki istemiyorum diyorsa orada bir denge sağlayacak. Yani biz böyle bir üçlü bir konuyla ilgili işte ailesiyle bir şekilde düzeni sağlayacak. Yani orada sizinle olan ilişkiyi engel olan onun kafasında Olan üçüncü durumla ilgili bu kendinize göre artık değişecek. Orada bir denge sağlaması lazım. Çünkü bir kere sizi zaten çok iyi bir yere koymuş. Onun için evet çok bereketlisiniz, çok mükemmelsiniz, şifacısınız. Işığınıza çok çekiliyor, size çok çekiliyor ama bu ısrarla böyle ne zaman iyileşmeyi sizde olduğunu bilse, şifanın sizde olduğunu bilse, ne zaman size çekilse hemen ters yola, ters yöne, karanlığa gidiyor ve orada hep bir mücadele içerisinde. Direkt mücadeleye giriyor, hemen şeye giriyor. Ama ya orayı o olumlu yerine hep olumsuza fokuslandığı zaman o zaman evet stresli bir hal alıyor. Şunu da ekstra olarak söylüyorum. Eğer birlikte olduğunuz kişinin başka bir hayatı da varsa, yani atıyorum işte evliyse veya eski eşi varsa, orada bir düzeni varsa, başka bir düzeni varsa, sanki hani sizi bırakıp o tarafa doğru gittiğinde zaten yanlış tercih yapmış olacak. Veya işte siz belki evlisinizdir, başka tarafa gidecektir. Yani sizin dışınızda gittiği yerde bolluk, bereket, şahane bir şey beklerken orada işte o seçtiği yön esasında yanlış bir yön olacak. Yani o yönün çok iyi olduğunu düşünüyor belki. Sizi değil de başka bir durumu, başka bir kişiyi seçmek onun için daha doğru bir yönmüş gibi duruyor. Ama orayı seçerse zaten yanlış yönü seçmiş oluyor. Ve orada işte bu sefer o da artık hani istediğini orada bulamadığı zaman da evet bir hırçınlaşıyor, bir şey durumuna geçiyor. Kendisi de artık hani sinirli durumuna geçiyor. Yani bu duygularında böyle bir karışıklık durumu şöyle var. Size olan çekilmesi, size olan duygusu ve buradan kaçıp başka yere sığınma durumu, ama oraya sığındığı zaman hissettiği sıkışma, hani iyi olacak diyor ama orada da bir sıkışma hissediyor. Yani burada iki arada bir derede bir durum var ama size olan duygu, çekilme, sizi iyi bir şekilde tutma okey. Ama kaçıp gittiği bir şeyi de var, bir durumu da var. Bu kişi olmak zorunda değil. Yani kaçtığı, gittiği, bir sığındığı bir hayat var ve orayla sizi kıyaslıyor. Yani oraya gittiği zaman ama işte yanlış yönü seçmiş oluyor. Ve işte o zaman hırçınlaşmaya tekrar başlıyor. Hani size böyle yumuşak davranmayı ne zaman oraya gidiyor, orada sıkışıyor, bu sefer sanki sizden çıkarmak istiyor şeyini, hırsını, öfkesini. Yani sanki siz ona dediniz, hadi beni bırak git başka yere git, onu yap. Sonra gidiyor, orada istediğini bulamadığı zaman da Bu sefer sanki bir hırçınlıkla size doğru sizi suçluyor. Yani sanki siz onu oraya yolladınız gibi. Gene tabii ki kendince bir şeyler yapıyor yani. <laughs> Peki sizinle olan sorunları çözmekle ilgili nasıl bir düşüncesi, planı nedir yani? O sorunları çözmek istiyor mu? Sizinle bir şey yaşamak istiyor mu? Bununla ilgili ne yapmayı planlıyor? Sokak sesi geliyor belki ama. <clears throat> Okey. Şimdi şöyle bir durum var. Yani sizinle evet bir şey yaratması için güvenli bölgesinden, konforlu olduğu alandan çıkması lazım. Şimdi bu kişi onunla ilgili evet bir kendince böyle bir kafasında bir planlar yapıyor. Hani böyle yaparım, şöyle yaparım ama hep kolay yolu seçiyor. Hep böyle gerçekten hani emek vermek yerine, gerçek bir doğru yolda gitmek yerine hep kestirmeyi seçerek hep böyle bir kestirmeden bir hareketle sanki oradaki hani düşünüyor, düşünüyor, böyle büyük yatırımlar yapıyor kafasında, düşünüyor, düşünüyor. Sonuç olarak gene geliyor, aa ben kısa yolu seçeyim, gene her zamanki gibi böyle saçma sapan hareketler yapayım'a varıyor. Doğru yolu seçmek yerine hep orayı seçiyor. Ve yanlış başlayan bir şey de hep yanlışa doğru gidiyor tabii. Yani ısrarla yine böyle ben ya size şöyle yansıyordur veya yansıyacaktır. Yani bir gün böyle çok coşkulu bir şeyler yapıyor kendince. Bir gün böyle tamamen yok. Seviyor mu, sevmiyor mu belli değil. İstiyor mu, istemiyor mu belli değil. İstemiyorum da demiyor, istiyorum da demiyor. Yaşayalım bir şey de demiyor. Böyle karman çorman bir durum halinde kafası da eylemlerinde de. Bak gene aynı şey. Yani bu kişinin yani Esasında temeli, sırrı bu insanın. Bu insan hep bir şeyler yapıyor ama o yaptığı şeyler hep aynı şeyler. Hep aynı şeyleri yapıyor. En başta dediğim gibi bu kişinin problemi o. Hep aynı şeyleri yapıyor, hep aynı sonuçlar alıyor, hep orada bunalıma giriyor, hep bir karanlık yönüne bakıyor bu ilişkinin, hep içine vesveseler sokuyor, hep böyle böyle sanki hani ufak bir şey veriyor, köy bağışlıyor. Hani öyle bir durumu var. Hani bir şey yapmaya gelince böyle dengesiz, ayarsız, ufak tefek bir şeyler, böyle kestirme yollardan bir hareketler. Ama içte esasında küskün, kırgın, olmayacak burası diyor. Ya olmayacak bir şeyden çıkmak da istese de çıkamıyor. Çünkü gerçek bir şey var burada. Çıkamadığı bir durum var. Kupasıyla geldi. Unutmayın biraz önce. Şimdi gerçekten çıkamadığı bir durum da var. Çözemediği bir iletişim yöntemi var sizinle. Yani burada şeyle, büyücüyle çözemediği bir iletişim, çözemediği bir yaratım süreci var sizinle olan bu durumun. Yani burayı çözemiyor. Ne zaman bir şey yapsa hemen içine vesvese sokuyor. Hep aynı şeyleri yapıyor, hep aynı şeyleri yapıyor. Oradan çıkıyor bir şey yapıyor ama tekrar aynı şeye dönüyor. Ve sizi artık bu o kadar bir delirtiyor ki doğal olarak. Esasında siz artık delirmiyorsunuz. Siz bak kendi güvenli alanınızdasınız. Ben artık bunların farkındayım. Sen ne yapıyorsun anlamıyorum diyorsunuz belki, ya da ben seni artık çözdüm, anlıyorum senin ne yaptığını. Burada bir şey olmaz. Burada sen farkına varmadığın sürece, bu saçmalıkları bırakmadığın sürece, gerçekten bir başlangıç, temiz bir başlangıç yapmadığın sürece sizin kımıldadığınız hiçbir kart gelmedi. İki tane kart geldi. Kılıç Kraliçesi, Para Kraliçesi. Zihindesiniz. Ben artık böyle sana böyle oluk oluk aşk akıtmıyorum, eylem yapmıyorum, hiçbir şey yapmıyorum. Ben güvenli alanımdayım. Sen ne zaman benim bu güvenli alanımı beslersin? Yani bana gerçek bir şeyle gelirsin, o zaman duygunu görürüm. O zaman eylemini görürüm. Onun dışında bu kendi içinde çalıyor, kendi içinde oynuyor. Gerçekten öyle. Yani siz de oturmuşsunuz, birinde en baştasınız, birinde en sondasınız. Sürekli hani bu kişiyi çözmeye de çalışıyor musunuz? Artık birçoğunuz da çözdü bence. Ancak hani belki uyanırsın. Yani kötü bir insan değil ama kafası karışık, duyguları karışık.
Dengesi pek yok. <laughs> Gömdün diyeceksiniz ama yani kötü değil, bak gömmüyorum. Duygusu da var, onu da görüyorum, onu da söylüyorum. Ama hani iş eyleme geldiği zaman, kabullenmeye geldiği zaman böyle bir hal. Peki bu niye bunu kabul etmiyor? Yani bunun bu sizden, size olan duygusundan kaçmasının sebebi ne? Bakalım belki ona bir cevap verir de bir şey çözeriz belki. Şimdi onun şöyle bir sebebi var. Bir kere sizin doğru ve onu seven, onun içinde uygun, duygusal olarak özellikle onu tatmin eden, onun için uygun bir hissi olduğunuzu biliyor. Ama bu kişi şey odaklı, kendi ve başarısı odaklı. Yani bir de çok böyle şey enerjiyle gelmiyor. Hızlı bir şey yapıyor, sonra tekrar, yani kendi içinde dengesi yok. Yani şey kaybetmek istemiyor, kendi böyle gücünü kaybetmek istemiyor. Kendi kazandığı zaferleri sanki hani böyle kaybetmek istemiyor. Birisiyle duygusal bir şey yaşadığı zaman, birisiyle değil bence sizle bu duyguyu yakalamış, onu yaşadığı zaman sanki hani şeyi kaybedebilir. O kontrol ettiği, güçlü olduğu yerlerde zayıflık olabilir. Orada mesela şey hissediyor. Küçük bir çocuk, hani küçük saf bir şey olduğunu hissediyor içinden. Genç, saf, hani ne derler, kirlenmemiş bir duygu var içinde, içine döndüğü zaman ama işte orayı sürekli bir kapatıyor. Orayı kapatıyor. Ben şey odaklıyım, başarı odaklıyım, kendi başarıma odaklıyım ve bu sürekli şey değişen bir şey içinde. Yani sizin doğru insan olduğunuzu biliyor. Bir de sizin onu sevdiğinizi ve zaten kendince sizi yani elde görüyor değil ama kontrolün onda olduğunu düşünüyor. Dolayısıyla hani çok da bir şey yapmıyor. Yani sonuçta biliyor, o beni seviyor. Bunun kontrolü benim elimde. Ben biliyorum onu sevdiğini. Benim için de evet doğru insan. Ben onu da biliyorum. İçime döndüğüm zaman ben onun içimde hissettirdiği o tertemiz duyguyu da biliyorum. Ama ben kendimi de onu kapıyorum. Burada bu bir başlangıç yaşamak istemiyor.
Ne diyeyim? Bak aynı enerjiyle geliyorsunuz. Evet, onda da yani siz ona duygusal olarak ne kadar güçlüyseniz o da size aynı şekilde. Evet, yani dediğim gibi duygularda hiçbir sorun yok esasında ama bu kişinin bunu anlamasında sorun var. Kabul etmesinde sorun var ve bu şekilde davranmasında sorun var. Biliyor ki sizinle bir yola çıkarsa uzun bir yolculuk olacak. Biliyor ki burada kendinden bir şeyler vermesi gerekecek. Biliyor burada bir karar vermesi lazım ama bir şey yapmazsa kaybedeceğini de biliyor. Belki daha önce yaşadığınız şeylerden dolayı bir sürü fırsat kaçmış. Şimdi hani tekrar sıfıra çekip başlatmak da ona zor geliyor. Hani sanki birazcık şey gibi, hani bir şey böyle hani gururuna da yediremiyor belki hani böyle bir şeyleri hadi tekrar düzeltelim demeye. Ama hani orada çünkü bir kaçmış fırsatların olduğunu da biliyor. Ama duygusu çok sağlam. Sizin hareketli olmanızı istiyor mu? Evet istiyor. Bu ilişkiye girerse uzun süreli bir ilişki olacağına ve bir şeyler vermesi gerektiğine, bu da onu konforlu olduğu yerden çıkaracak. Dolayısıyla endişeleri bunlar. Yani dediğim gibi duygusu var, isteği var kendince ama bunları bir şeye sokup hani bununla ilgili nasıl davranması gerektiği konusunda bir eksikliği var bu aklınızdaki kişinin. Bir de yaklaşan etkilere bakalım birkaç tane. Bugün öyle birkaç sorular sorduk. Neler yapacak yaklaşan etkiler? Ya yaklaşan etkiler biraz daha iyi. Sanki biraz çabalayacak. Evet, bu içinde bulunan, içini sıkan, karıştıran, kafasını karıştıran, onun içinde böyle vesvese yaratan durumlardan bir çıkmak için bir uğraşıya girecek gibi gözüküyor. Güzel. Orada hakikaten artık bunları çözmek, orada bir tamamlanma yaşama isteği var. Bu konuların artık çözülmesini istiyor mu? İstiyor. Saklandığı yerden artık çıkıp ben tamam hazırım, tamam evet çok hani yaram berem var, çok yoruldum, çok uğraştım falan, saklanıyorum ama yine de hazırım yani bir başlangıç yapmaya der gibilerinden. Çünkü bir barışma isteği var. Çünkü bir bütünleşme isteği var. Onun içinde bir Yeniden başlatma. Bak, olan bir şeyi yeniden, yeni bir enerjiyle başlatma. Ölüm kartıyla var gibi gözüküyor. Yani yaklaşan etkiler güzel. Hani o şu anki kafa karışıklığından sanırım çıkıp biraz daha en azından birçoğunuza bir güzel bir ilerleme olacak gibi gözüküyor ve yeniden başlatma enerjisiyle, barışma enerjisiyle sanki bir şeyler yapacak ve uğraşacak ve doğru hamleler yapacak bu sefer gibi gözüküyor. İnşallah böyle güzel kapayalım. Güzel çıktı çünkü yaklaşan şeyi çözüyor inşallah. Kendinize çok iyi bakın. İyi hafta sonları. En kısa zamanda görüşürüz gene. Bay bay.